Alo.
Abi uçağı beklemede. İptal etmemiş gidişini.
Nerede o zaman bu adam kardeşim?
Abi kameralardan araştırıyorum. Bir şey öğrenir öğrenmez arayacağım.
Elimde öyle belgeler var ki hem Davut'u hem de Gladyocu babalarını bir daha çıkmamak üzere yerin 7 kat dibine gömerim. Ne diyorsun? Bizimle misin, değil misin?
Bu hemen karar verilecek bir şey değil.
Hemen karar verilecek bir şey. Sen bana gelip seninleyim dedin mi?
Dedim.
Ben de sana diyorum ki niyetin ciddiyse onu görelim. Almanlar bizimle hareket ederse yönetimi değiştiririz.
Eğer beni ikna ederseniz niyetimin ne kadar ciddi olduğunu görürsünüz.
İkna olmak için ne istiyorsunuz?
Davut Tataroğlu bu işe karşı durdukça işimiz zor.
Davut Tataroğlu'na da mı ortaklık teklif edeceğiz?
Hayır, yok edeceğiz. Benim elimi güçlendirmeniz lazım.
Eğer Türk profesörlerin savunma projeleri hayata geçerse Davut Tataroğlu diye biri kalmayacak. Çünkü Türk devleti ve Türk hükümeti bu işi Davut'a vermeyeceği gibi savunma sanayine giden paranın büyük kısmını Türkiye içinde tutacak. Ben profesörlerin bütün çalışmalarını topluyorum. Eğer son hocayı da ele geçirirsem hem Tataroğlu bitecek hem de Türkiye bize mahkum kalacak.
Bana düşen neyse yapmaya hazırım.
E o zaman oldu bu iş. Cevat, sen git profesörü al. Ben de gidip Gladio'nun yeni Lawrence'ını alayım.
Adım adım gidelim Sayın Büyük. Önce profesör, sonra Davut. Ardından Lawrence bizimle uzlaşmak üzere istediğin zemine gelecektir.
Ne uzlaşması? Biz onun kellesini alırsak onun ağababaları zaten bizimle uzlaşır.
Ben de Cevat'a katılıyorum. Kademe kademe gidelim, sağlam gidelim. Sayın Büyük, sen adamı öldürmek için teşebbüs edersin. Başarısız olursan hepimiz yok oluruz. Alttan üste doğru gidersek riski azaltmış oluruz.
E ben bu demokrasiyi sevmedikçe gelir beni bulur. 2'ye 1. Sizin dediğiniz olsun. Sen hala oturuyor musun Cevat? Kademe kademe dediniz. E bari kademeleri hızlandıralım. Nereden alacaksan al şu profesörü.
Başınız sağ olsun.
Sizler sağ olun.
Hocam,
Hı.
taziye evinde fazla durulmaz. Gidelim yine geliriz.
Tamam, gidelim.
Hadi oğlum içeride uyu. Hadi.
Nurettin amcam gitmesin.
Gitmiyorum oğlum. Buradayım. Yatırıp geliyorum.
Tamam hocam. Birader, lavabo ne tarafta?
Sağ tarafta.
Ziyaretiniz benim için hoş bir sürpriz oldu Sayın Kaçkar.
Görüşme talebimi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Uzun zamandır sizinle görüşmek istiyordum ama işlerimin yoğunluğu nedeniyle fırsat bulamadım.
Ben de bizi unuttunuz diye düşünüyordum.
Turancığım, bizi yıllardır tanıyorsun. Hiç unuttuğumuz birinin yaşadığını gördün mü?
O zaman neden Davut'la çalışıyorsunuz da benimle değil? Davut da holdingi de artık çağ dışı. Size yaptığı hizmetleri biliyorum. Ama artık dönemleri kapandı. Ben geçtiğimiz yılı öyle değerlendirmiş, Davut'u geri çekip yerine bizi düşünürsünüz diye beklemiştim. Ama açıkçası şaşırdım.
Turancığım, senin en beğendiğim özelliğin sabırsız olmamandır.
Sabırsız değilim. Ama sizinle birlikte daha başarılı olacağımı biliyorum. Bugün benim yanıma İskender geldi.
İskender sana mı yanaşmaya çalışıyor?
Serbest dolaşırsa daha tehlikeli olacağını düşünüp onu yanıma davet etmiştim. O da teklifimi kabul edip beraberinde de Cevat Akarsu'yu getirmiş.
Cevat'ın bu saatlerde uçakta olması gerekiyordu.
Cevat yurt dışında bir hiç olacağını biliyor ve gitmek istemiyor. İskender ve Cevat bana size karşı birlikte çalışmayı teklif ettiler. Cevat hediye olarak da Profesör Nurettin Arslanoğlu'nu getirmeyi vaat etti.
Hediyen için çok teşekkür ederim Turan. İnan bana bunu hiç unutmayacağım. Cevat ateşle oynadığının farkında değil. Ama ben onu nasıl yakacağımı çok iyi biliyorum.